Önce o uyuyor. Ha? Gel gel gel. Gel gel gel. Ay burası sağ. Burayı tut. Tamam. Orası buradan da buradan kenara. Dur. Bekle. Devam et. Önce sen git. Orası bekle. Tabii erkek.
Ha?
Git git git.
Onları git o tuvalet suyunu aç. Tuvalet koku veriyor.
Bırak.
Bari koku veriyor bana da.
Bari niye?
Allah Allah şifa ver.
Solhan Çağrı Der'in Kasım ayı faaliyet raporunu kamuoyuyla paylaşıyoruz. Solhan Çağrı Der adına. İlçemizde Kasım ayı içerisinde yaptığımız faaliyet raporu. Dernek olarak yardım faaliyetlerimizi her ay düzenli olarak yapıyoruz. Bu ay yardım faaliyetlerimize öncelikle halkımızdan gelen çok fakir, mağdur bir ailenin Durumunu tespitiyle başladık. Tespit komisyonumuzdaki arkadaşlarımız gidip bu ailenin durumunu yerinde görüp gerçekten çok mağdur olduğunu ve bunu biz yerel bazda da kamuoyuyla paylaştık. Hemen acilen o aileye ulaştık. Kendisine gıda yardım ve diğer öteberi yardımlarda bulunmaya çalıştık. Öncelikle bu aileye yaptığımız yardımlarla başlayalım. Bu aileye öncelikle 650 TL değerinde çamaşır makinesi aldık. Yine hemen duyduğumuz ilk andan itibaren kendisine gıda yardımında bulunduk. 320 TL. 1220 TL değerinde soba, buzdolabı ve çamaşır makinesi alıp o aileye götürdük. Bunun yanında halı ve muhtelif ev eşyalarını da o aileye ulaştırdık. Böylelikle evde hiçbir şeyin olmadığı bu ailemizin ufak da olsa yarasına merhem olmaya, dertlerini paylaşıp o dertleri, o sıkıntılardan onları kurtarmaya çalıştık. Tabii bunları hepsini yine halkımızın yüksek işte duyarlılıkları sayesinde ve onların bize ulaştırdıkları yardımları bu ailelere ulaştırdık. Bundan dolayı halkımıza bu yardımları ulaştıran değerli gönüllülerimize, değerli halkımıza teşekkürü bir borç biliyoruz. Yine ayrıca 200 TL giyim eşyası ve ayakkabı ve çeşitli elbiselerden oluşan bir yardımı da bu aileye ulaştırdık. Toplamda bu aileye ulaştırdığımız 1740 TL'lik yardımı bu aileye ulaştırdık.
Ferhat taşımışsın buraya gelmiş.
Aha, buraya taşındım.